Sevgili takipçilerim ve takip etmek isteyen değerli arkadaşlar, bugün size parayla satın alamayacağınız bir şey öğreteceğim. Modüler mutfakta raf yerleştirme. Hadi başlayalım. Raf işlemi için gerekli malzememiz bir adet metre, bir adet kalem, ben kurşun kalem tercih ediyorum, sorunsuzdur. Bir adet matkap ve ucuna 5 milimetrelik ahşap tığ takılmış. Her raf için 4 adet raf pimi. Ben 2 adet raf kullanacağım için 8 adet raf pimi hazırladım. Dipnot geçmek istiyorum. Bölme sayımız eğer ki 3 bölme ise 2 raf gider, 4 bölme ise 3 raf gider. Yani bölme sayısı atacağımız raf sayısından her zaman bir tane. Burada yapmamız gereken modülümüzün iç yüksekliği, içten içe yüksekliği 93.4 gelmekte. Bir medefe kalınlığı 1.8 mm gelmekte. Biz 2 tane raf kullanacağımız için ki 2 raf kullanırsak 3 bölme olur. 3 raf kullanırsak da 4 bölme olur. Bunu unutmamak lazım. 1.8 çarpı 2 3.6 santimetre yapar. 93.4'ten 3.6'yı çıkartırız. Bu da 89.8 santim gelir. Daha sonra yapmamız gereken 89.8 santimi 3'e bölmek. Dediğim gibi biz 2 raf kullanacaksak 3 bölme yapar. Şayet 2'ye bölmüş olacak olsaydık sadece 1.8'i çıkartacaktık. 4'e bölmüş olsaydık 1.8'i 3 ile çarpacaktık. Bu da 29.9 mm gelir. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Kolaylık olsun diye ben daha önceden çizdim. Şu anda 29.9 mm gördüğünüz gibi kurşun kalemle işaretledim. Burada 5 milimlik tığ ile raf pimi yere açtık. Raf pimi açtığımız yere ben şöyle göstereyim. Ben 5 milimlik çelik raf pimi kullanıyorum. Diğer çakma raf pimlerine istinaden daha sağlıklı. Burada plastik pabucu da var. Bu şekilde geçiriyoruz. 5 milimlik raf pimi budur arkadaşlar. Bu matkap ucuyla denilir. Unutmayın. Ahşap için 5 milimetrelik matkap ucu diyeceğiz.
Dört tarafa da deldikten sonra raf pimlerimizi yerleştirdik. Üzerine gördüğünüz gibi rafımızı koyduk. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bakınız 29.9 milimetreden ben işaretledim. Gördüğünüz gibi raf pimlerimizi tekrardan aynı deldiğimiz noktadan yerleştiriyoruz. Aynı şekilde bu tarafa da koyduk.